Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir videoda. Arkadaşlar öncelikle videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Trend Roleplay'den banlandım, videosunu izlemişsinizdir. Trend Roleplay'den banımı kaldırdım arkadaşlar. E, adminlere söyledim, banımı kaldırdılar. Bugün arkadaşlar M T A oyuncularımız için söylüyoruz. Hani e, çoğu kişi F P S sıkıntısı görüyor, böyle otlara girdi falan. Bunun için çok güzel bir şey ayarlardan keşfettim. Murat Yamanoğlu söyledi, hatta bize kendisi söyledi. Arkadaşlar hani çoğu oyuncu e, rol olsun arabayla falan polisten kaçarken gördüğünüz gibi F P S'iniz böyle düşüyor. Bakın sağ altta görüyorsunuz F P S'imi yirmi bir on altı. Arkadaşlar ayarlara giriyoruz öncelikle. Video kısmına bakın, çim ot efektleri var. Çoklu oyuncuda başlıyorsunuz. Siz direkt buraya gidiyorsunuz. Çim otlak efektlerini kapatın diyorsunuz. E, kapatamadım. E, girelim çim ot efektleri. Kapattım bunu. Bakın gördüğünüz gibi çimlerim falan gitti. Hiçbir yerde çim kalmadı. F P S'im otuz yedi otuz altı gidiyor. Sonra arkadaşlar diğer, diğer bir sorunda Murat arabaya binip e, bir lastik yaksana. Diğer sorun hani biri e, siz gelir arkanıza böyle lastik yakar, F P S'inizi düşürür. Bakın direkt düştü zaten on beşi falan. Bunu da kapatmak için ayarlara tekrar giriyoruz. Lastik dumanı vesaire var. Onu kapatınca böyle bakın lastik dumanları gelmiyor size. İstediği kadar yaksın. Direkt bu e, avantajla da F P S'inizi yükseltebiliyorsunuz. Bu da iyi bir şey. E, Murat arkadaşımıza da buradan teşekkür ediyoruz bu bilgiyi bize verdiği için. E, benim de F P S'im yükseldi. Bu Trend Roleplay'e gelip oynayın arkadaşlar. Trend Roleplay de güzel bir sunucu. Zaten biz de kendimiz burada oynuyoruz. Yamanoğlu ailemiz var. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kanalıma abone olup videoyu da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.